Selamlar canolar. Selamlar, selamlar, selamlar. Ben Keno. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyorsunuz demeden önce çok güzel geldi. 28'in arkasında birazcık bahsimizi alalım. Ne yapıyorsunuz beyler? Yoktum, kara kayıplardaydım. Piyasa dışındaydım. Geldim yine buradayım. Çok güzel rakam denk getirdim dedim bunu kaçırmak istemiyorum. Biraz sağlam bir bahis alayım dedim. Çok da sağlam olmasa da bize göre sağlam. Ne yapıyorsunuz beyler? Gerçi konuşuyoruz biz grubumuzda. Bazı arkadaşlar grubumuzda yok. Onlar da katılsınlar. Açıklamaya yoruma bırakıyorum. Güzel 21 tatlı. Açıklamaya bırakıyorum. Kanala katılın. Duyuru kanalımız da var. Sohbet kanalımız da var. Katılın bunları oradan sohbet edelim, <laughs> muhabbet edelim. Çekiliş yapıyoruz zaten sürekli. Onlara katılın. 30'luk ufak bir kasam var. 60 yapacağım, çıkacağım. Ekstra kendimi yormayacağım. Hem size de güzel bir video çıkartayım diye geldim. Yorumlarda birkaç tane akıllı zeki arkadaşlarım abi 2 saat uğraştın 60'ı 70 yapmışsın falan filan diyor. Desinler baba, sıkıntı yok. Biz buraya kimseye para kazandırma vaadiyle gelmiyoruz yani. Sizden kas almıyoruz, size bir site vermiyoruz. Biz de burada eğleniyoruz abi. Benim parayla bir sıkıntım, benim parayla bir derdim yok. Ben buraya eğlenmeye geldim. Size video çıkartıyorum, size içerik çıkartıyorum. Yemek yerken adam açıp beni izliyor mesela. Ya bu benim için onurdur abi. Adam beni izleyip ne bileyim zaman geçiriyor. Beni izlemesi zaten yeter benim için. Neyse, Allah razı olsun izleyenlerden beyler, teşekkür ederim. Bahsimizi de aldık 6300'lük. Güzel gidiyoruz şu an ha, tatlı. Güzel 10.800. Neyse öyle işte ya. Birazcık o konuda bir canım sıkılmadı değil. Abi 60'la girdin, 70 yaptın çıktın. He aman okuyayım madem bir akıllı sensin ya. Bir akıllı sensin kardeşim ya. Ben yere geliyor burada 100 bin lira kaybediyorum. Benim parayla bir derdim, bir sıkıntım yok. Ben bunu keyfi oynuyorum ha. Ben bundan zevk alıyorum. Bu bana keyif veriyor bu oyun. Diyorum ki siz oynamayın, ben oynayayım. Siz beni izleyin. Kaybetsem mi kalsam beni izleyin abi. Benden görün işte. Güzel. 51 olduk lan. İyi lan, tatlı olduk ha. Fena değil. Normalde şu an benim bahis almamam lazım. 22'nin arkasına hiç güvenmiyorum ama. Yeter ya. Yeter Allah'ım yeter. Hiç çok çok güvensiz geliyor şu an bana 22'nin arkası ama umarım gelir ya. Hiç alacağım bahis değil normalde. Aa geldi lan. Güzel. Kaç oldu kasa? 56. İyi güzel. 56 devam.
Sıfır aldım. Oraya aldım, oraya aldım. Tamam, başka alacak bir şey var mı? Galiba yok, yeter. Öyle canlar, açıklamada grubumuz, kanalımız var. Katılın, unutmayın. Çekilişlerimize katılın. Havadan yere para dağıtıyoruz insanlara. Gelin siz de kazanın. Videoyu izleyip geçmeyin. Size bir yere para yatırtmıyoruz. 17 tatlı da. Kardeşim ben oraya 200 lira mı attım lan? Oğlum 300 attım sanıyorum. Neyse. Gelin katılın. Çekilişlerden faydalanın. Oğlum zaten ben bunları size dağıtıyorum parayı. Herhangi bir siteden sponsorluk da almıyorum yani şu an baktığın zaman. Sizi bir kasa da almıyorum sizden. Ben size para dağıtıyorum amına koyayım. Yani ben size sizin için bulunmaz bir veli nimetim aslında baktığın zaman. Neyse beyler, bizi de üzdüler. Ruletçiler de sever. Ruletçileri kırmayın. Değerimizi bilin. Kasayı 60 yapayım da kaçov yapayım ya. Yeter. 30'da girdik, 60'a çıkalım işte. Ha bak tamam, tatlı. Son 300'de şöyle dağıtayım lan. Nereye koyalım 300'ü? 24 gelmiş. Bir daha burası güzel ya. Tamam. Beyler teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Beğenenlerden de abone olanlardan da Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin. Grubumuza katılın. Çekilişlerden haberdar olun. YouTube kanalımızın bildirimlerini açın. Bu zaten gelmez, ben onu rastgele attım da. 19. Tırt. Neyse, öpüyorum sizi canlarım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Ben Keno. Rulet Keno. Sizi çok seviyorum.